Ve evet, bu da benim hayallerimi süsleyen karavan alırsam böyle bir offroad karavan alacağım. Karavan tarzı. Evet. Gerçekten olay budur benim için açıkçası. Bir bakalım özelliklerine şuradan. O çadırları kurması çok zor babacığım.
Yani gelmesin edersen.
Ama şu çok güzelmiş, çok hoşuma gitti. İçeri girme fırsatı bulabilecek miyim bilmiyorum ama Hunter Nature'ın ürünü.
Bunun her şeyi böyle bu şekilde.
Uzaktan çekeceğim çünkü çok kalabalık içerisi. Modeli H S yedi yirmi Pars. Merhaba, kolay gelsin. Ee, en büyük modeliniz buydu değil mi sizin?
Evet evet evet.
İnternetten takip ediyorum da. Bunların fiyatları ne kadar başlıyor yoksa internette mi fiyatları var sadece?
bir altı yüz ile bir dokuz yüz arasında değişiyor.
Tabii şey olarak.
Opsiyonlarına göre.
O olarak hangi belgeye giriyor?
O iki.
O iki belgesine giriyor. Peki mesela hangi araçlar uygun bunu çekmiş? Sadece pick-up mı yoksa
Genelde genelde evet evet. Jeep, pick-up, yani iki bin iki bin beş yüz motor ve üzeri araçlar.
iki bin beş yüz motor ve üzeri. Bende Audi altı var da çok mümkün değil sanırım, onu değiştirmem gerekecek.
Değil, değil, değil. Şimdi biz Navara ile mesela getirdik iki bin üç yüz motor ama
Aha. Burada kayıttayım ama sorun olur mu sizin için?
yok yok.
Hatta durdurayım ya, bir şey yok şu an.